Merhaba. Evet. Hava güzel. Bizimkilerin karnını doyuruyorum. Evet. Pamuk Prenses geldi şimdi. Bir, kedilerin bir kısmını dışarı saldım. İçeri giren karnını doyuruyor. <laughs> Pamuk Prenses'in yemediği mamayı bizim Miyamoto yiyor. Evet. Bugün yola çıkacağım. Gitmeden hazırlıklarımı yap- yapmaya çalışıyorum. Şimdi bir duş alacağız. Buralara bir paspas çekerim gitmeden. Sağ solu gene batırdılar. Kedilerimin karnını doyuracağım. Bizim şeyin ilacını veririm. Lady'nin ilacını veririm. Öyle çıkarım. Çünkü ilacı aksarsa sıkıntı yaşayacağız. Yani saat kaçta geri döneceğim onu bilemiyorum. İnşallah işim erken biter. Bir an evvel bulabildiğim ilk arabaya atlayıp geri dönerim. sekiz on saatlik bir yol. on ikide binsem gece on, onda evdeyim. birde binsem gece on birde evdeyim. Bu birkaç saatlik aksama İnşallah sorun yaratmaz şey. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi kızım. İnşallah sorun yaratmaz. Oh. Evet. İyi, Pamuk Prenses evde dinlenmeyi tercih etti. Epeydir girmiyordu eve. Neredeyse bir hafta oldu en son onu eve aldım. Bir haftadır girmiyordu. Kızım, oğlum. Bruno. Dur, şunu da vereyim. Dur, şöyle. Hadi bakalım. Siz bunları yiyin. Bir duş alayım. Peşinden temizliğimizi yapalım. Oh. Yarısını yiyorlar, yarısını yemiyorlar. Özellikle bu şey kısımları, yürekler falan yenmiyor. Ciğeri yiyorlar da yüreği yemiyorlar. Bu sıkıntı oluşturuyor. Eskiden yiyorlardı. Özellikle yavru kediler yüreğe bayılıyordu. Şimdi onlar da yemiyor. Oh. Evet, şu şehir dışı ziyaretini bir halledelim. O da aradan bir çıksın.
Sonra ay anam ay. Verdiğim dilekçenin cevabı için cuma günü bir koşturmaca olacak. Bugün salı, yarın çarşamba. Çarşambayı iptal et. Perşembe dinlenmekle geçecek. Cuma ah, verdiğim dilekçenin cevabını alabilmek için koşturacağım. Belki yeni bir dilekçe yazmam gerekecek. Onları da hallettikten sonra geriye cumartesi iş, sonra üç gün tatil. Yani yine e, bu şeyde ne dinlenebilmiş olacağım, ne e, evde iş yapabilmiş olacağım. O üç gün tatil boyunca evine kadar toparlarsam. İşte sorunumuz bu. Evet, sorunumuz bu. Bizim şey ne yaptı? Garip. Sabah burnunu temizledim, bir şeyler yemişti. Sonra ne yaptı? Uyuyor. İyi, onun uykusunu hiç bölmeyelim. Burada şeyleri, halıları devirmişler. Onun uykusunu hiç bölmeyelim. Biz banyoyu hazırlayalım. Kızım, Pamuk Prensesim. Evet, banyoyu hazırlayalım. Duşumuzu alalım. Burada şey ne durumda? Tavuk pişiriyorum. Gitmeden birini veririm. İkinci tavuğu hazırlayacağız. Kızım, Pamuk Prensesim lan, özledim seni lan. Özledim benim prensesim. Senin sokaklarda olman üzüyor beni. Hı? Senin sokaklarda olman üzüyor. Vallahi üzüyor. Ah, evet. Gün gelir şöyle beş on dönümlük bir yer alırsam on dönüm bize yeter herhalde, değil mi? on dönüm, yirmi dönüm bir alan bize yeter herhalde. İçinde çok fazla bir şey olmasına da gerek yok. Bu çekme karavanlardan bir tane alıp koysak kimse ona bir şey diyemez. Ev değil, bilmem ne değil. <coughs> Bir çekme karavan bana yeterli. Sonuçta mutfağı var. Ve yat, yatacak, oturacak yer, yeri olacak. Benim için yeterli olur. Kedilere de sağda solda şeyler yaparız. Sığınabilecekleri alanlar yaparız.
Evet. Asıl sorun kümes vesaire nasıl olur? Bir kümesim, bir koyun, koyun kuzu besleyeceğim bir ahırım olsun isterim. Bunlar olursa birçok sorun çözülür. Evet. Yumurta süt sorunu çözülürse <laughs> ha. Evet. Birçok sorun çözülür. Evet. Aa, evet, neredeyse bir buçuk saat oluyor. Birazdan ocaktakini indirip diğer tavuğu koyacağım. Onların hazırlığını yapayım. Duşuma gireyim. Cesur girmedi. Mercan dışarı kaçtı tekrar. Yoşa dışarı kaçtı. Evet, evet. Bakalım dışarıda. Ben gitmeden gelir inşallah. Yoksa ben tekrar dönünceye kadar şey yapacaklar. Bu olmuştur. Bunu kapatalım. Çıkınca diğeriyle devam ederiz. Bugünlük burada bırakacağım. Evet. Hızlı bir duş alayım. Mutfağı ayarlayayım. Mutfağı bir temizleyelim. Koridoru vesaireyi bir temizleyelim. Gitmeden hazırlıklarımızı tamamlayalım. Değil mi kızım? Oh benim güzel kızım. Oh güzelim benim tatlı kızım benim. <laughs> Yoshi sevgili peşinde. O beni unuttu. Eskiden sırtıma tırmanan, benimle oynamaya çalışan, bana şey davranan, candan davranan Yoshi şimdi uzak duruyor ve sokakta olmak istiyor. Ee, evet. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel Yoshi'm gel. Gel. Gel bakayım gel, gel. Sen senin dışarı çıktığını ben hiç fark etmedim Maya. Gel bakayım gel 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 gel. Heh, evet. Evet. Hadi gel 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 Cesur gel gel. Peki peki. Neyse, asıl almamız gereken Maya'ydı. Onu da aldığımıza göre gel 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 Cesur gel. Hadi bakalım neyse. O da gelir. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.